Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün doğanın bize sunduğu büyüleyici ve benzersiz harikalara birlikte göz atacağız. Doğa, görkemli bir sanat eseri ve bizim için sayısız sürprizle dolu. İlk olarak gökyüzünde parlayan yıldızlar ve gezegenlerin dansına tanıklık ediyoruz. Yeryüzünde renk cümbüşü içinde açan çiçeklerle tanışıyoruz. Her biri kendi eşsiz güzellikleriyle bize baharı müjdeliyor, yaşamın döngüsünün ne kadar muazzam olduğunu hatırlatıyor. Sular altında, okyanusların derinliklerinde yaşayan renkli mercan resiflerine şahit oluyoruz. Bu karmaşık ekosistem, deniz altında gerçekleşen bir dansın izlerini taşıyor. Dağların zirvesine tırmanarak, bembeyaz kar örtüsüyle kaplı manzaraya hayran kalıyoruz. Doğanın sadece güzellik değil, aynı zamanda güç simgesi olduğunu düşündüğümüz anlardan biri. Son olarak gök gürültüsü eşliğinde parlayan şimşekleri izleyerek doğanın yıkıcı gücüne saygı duyuyoruz. Fırtınanın ortasında yer almak, insanı doğanın güçlülüğü karşısında küçük hissettiren bir deneyim. Doğa bize her anlamda ilham veriyor. Bu harikalarla dolu dünyada bir an için dahi olsa doğanın büyüsüne tanıklık etmek, hayatımızı daha da zenginleştiriyor. Umarım bu kısa video, doğanın büyüsünü sizinle paylaşmamıza bir vesile olur.